Merhaba arkadaşlar. Bugün depremde 8. gündeyiz. Maalesef 31 bin can kaybını geçtik. Çeşitli tahminler var. 100 bini bile aşan tahminler var. Umarız bu sayılar gerçek olmaz. Şimdi arkadaşlar birazdan Türkonfed'in deprem raporu ile ilgili Kahramanmaraş depremi afet ön değerlendirme durum raporu ile ilgili ayrıntılı bilgileri paylaşacağım sizinle. Ama önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Türkiye'nin geçirdiği 1999 depreminden sonra AFAD denilen bir kurum oluşturuldu. Bu deprem gösterdi ki arkadaşlar, bu büyük deprem gösterdi ki demek ki AFAD'ın elinde deprem riskinin çok yüksek olduğu bölgelerle ilgili senaryolar yok veya var, bundan diğer kurumların haberi yok. Bundan farklı bir açıklama yapılırsa onu da buradan paylaşacağım ben. AFAD'dan böyle bir açıklama yapılırsa bu senaryolarla ilgili. Şimdi gelecek belirsiz bir şey arkadaşlar. Riskler içeren. Bu durumlarda kurumlar kendi senaryolarını yaparlar. Burada bir baz senaryo olur. Bir de daha bu baz senaryodan daha az olumsuz koşulların geliştiği bir iyimser senaryo olur. Bir de bu baz senaryodan daha kötü koşulların geliştiği veya şartların oluştuğu kötümser senaryo olur. Yani bir senaryo, geleceğe ilişkin bir senaryo en az 3 ihtimali içerir yani sonuçta. Şimdi bu Kahramanmaraş merkezli iki depremde biz neyi yaşadık? Arkadaşlar bu baz senaryodan daha kötü olan senaryoyu yaşadık.
Yani 7,2, 7,4 şiddetinde o bölgede deprem beklendiği belirtilirken 7,7 ve 7,6 olmak üzere arkadaşlar 9 saat arayla iki büyük deprem yaşandı. Artçıları da saymıyorum. Altının üzerinde gerçekleşen birkaç tane de artçı deprem var. Onları da saymıyorum. Bu tam bir arkadaşlar hani kötümser senaryoya biz felaket senaryosu diyebilirsek bu tam anlamıyla felaketin gerçekleşmesiyle ilgili bir şeydir. Şimdi benim burada AFAD'a yönelteceğim veya yönelttiğim eleştiri şu. Bu felaket senaryosu arkadaşlar AFAD'ın da gücünün yetmeyeceği bir senaryo aslında. Peki bu durumda ne yapılacağı belli değil miydi? Yani ben bunu sorgulamak istiyorum. Ordunun, askeriyenin 36-48 saat sonra sahaya çıkarılması, üstelik de bütün gücüyle çıkarılmaması. Demek ki bu felaket senaryosu varsa dahi, AFAD'ın böyle bir felaket senaryosu varsa dahi demek ki bu önlem önerilmemiş, teklif edilmemiş, düşünülmemiş arkadaşlar. Yani baz senaryo genelde gerçekleşme ihtimali en yüksek olan senaryoyu simgeler. Felaket senaryosu ve iyimser senaryoyu da genelde hani baz senaryoya %50 pay verirseniz iyimser senaryoya da %25, kötümser senaryoya da %25 pay vermeniz gerekir. Aklın yolu bunu gerektirir arkadaşlar. Şimdi biz maalesef bu %25'lik ihtimalin gerçekleştiğini gördük. Burada bunu sorgulamamız gerekiyor. Yani AFAD'ın yalnız arkadaşlar hazırlıklarını tabii baz senaryoyu esas alarak fakat felaket senaryosunun gerçekleşme ihtimalini de düşünerek yapması gerekiyordu. Burada baktığımızda ilk 36 saat içinde, 48 saat içinde adeta donmuş kalmış bir yapılanmadan bahsediyoruz. Yani askeriye ile dahi doğru dürüst haberleşmeyen, onları sahaya sürmeyen, yani burada anlatmaya gerek var mı? Acaba Türkiye'deki en örgütlü devlet yapılanmasının askeriye olduğunu anlatmaya gerek var mı? Ve savaşa hazırlık veya büyük felaketlere hazırlık anlamında 24 saat usulüyle, esasıyla ulaşılabilen bir kurum olduğunu anlatmaya gerek var mı? Yok. Şimdi önümüzde bir İstanbul depremi olacağı belirtiliyor. Bu bir büyük sıkıntı. Yine bu bölgede mevcut deprem bölgesinde fay kırıklarının Hatay ve Adana'ya doğru ilerlediğini ve yine büyük bir deprem yaşanabileceğine dair bir senaryo var. AFAD'ın bunlardan ders çıkarması gerekiyor. Yani burada tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Milli Savunma Bakanlığı'na da bir pay çıkarmak gerekiyor. Bu kadar büyük bir felaket yaşandığında birliklerin otomatikman sahaya sürüleceği hem asayişin sağlanması açısından hem de depremzedelerin enkaz altından çıkarılma çalışmalarının başlatılması, kurtarma çalışmalarının başlatılması açısından bir görevi kendilerinin herhangi bir talimat beklemeden yapmaları gerekiyor. İşte o nedenle bu büyük Kahramanmaraş depreminin ilk 24 saatinin çok iyi araştırılması gerekiyor arkadaşlar. Yani kim ne yaptı? Kim ne yapmadı? Bunların çok iyi araştırılması gerekiyor ki ilerideki, önümüzdeki yıllardaki büyük depremlere hazırlık açısından. Yani dikkat ederseniz burada imar boyutuna hiç değinmedim. Daha çok burada ben de belki bir felaket senaryosu kullandım. Nasıl bir felaket senaryosu? Bu imar problemlerinin, imar yolsuzluklarının Türkiye'de sürüp gideceği ve bir türlü kontrol altına alınamayacağı şeklindeki felaket senaryosunu dikkate alarak bunları söyledim. Yoksa Türkiye'de imar kontrollerinin, inşaat kontrollerinin doğru dürüst yapıldığı bir ortamda az önce bahsettiğim AFAD'ın yapması gereken deprem senaryosunda biz baz senaryoya belki de %70, iyimser ve kötümser senaryolara da %15'er olmak üzere %30'luk pay verebilecek hale dahi gelebiliriz. Ama maalesef bizim yaşadığımız şeyler gösteriyor ki arkadaşlar biz bir süre sonra hani bir amiyane bir terim vardır ya, tavsamak diye. Tavsıyoruz bir süre sonra. Belki başta sıkı tutuyoruz. Belki birkaç yıl, bir 5 yıl bu işleri sıkı tutuyoruz. Fakat daha sonra unutuyoruz ve rant düzeni bağlamında bir olaylar silsilesinin içine girip gene çok büyük bir depremle kendimizi büyük deprem acıları içinde buluyoruz. Maalesef bu aldığımız dersler de arkadaşlar giderek maalesef büyüyor. Bakın şimdi Türkonfet'in az önce bahsettiğim 2023 Kahramanmaraş depremi afet ön değerlendirme durum raporunda arkadaşlar çok güzel bir tablo var. Burada arkadaşlar Marmara depremi ve Kahramanmaraş depremini birbiriyle kıyaslamış. Üstelik Marmara depremini 1999 verileri ve Marmara depremi 2021'de olsaydı, aynı şekilde olsaydı zararımız ne oldu, ne olurdu, işte hani diğer göstergelere etkisi ne olurdu diye bir etki analizi, makroekonomik etki analizi ortaya konulmuş. Bu da dediğim gibi Kahramanmaraş depremi ile kıyaslanmış. Şimdi arkadaşlar burada her şeyden önce maalesef can kaybı mevzusu var. Türkonfet'in Kahramanmaraş depremi ile ilgili kayıp tahmini 72.663. Eğer biz Marmara depremini, 1999 depremini 2021'de yaşasaydık 26.451 kişi öleceğini tahmin etmiş. Mevcut 99 depreminin kaybı da 18.373 olarak belirtilmiş. Şimdi burada arkadaşlar Mali hasarı Türkonfed 3'e ayırmış. Gayri safi yurt içi hasıla kaybı olarak ayırmış. Burada arkadaşlar 10 milyar 405 milyon 342 bin dolarlık bir kayıptan bahsediyor. Konut zararları da var tabii. Esas en büyük konut zararı, zararlar içinde en büyük kalem konut zararından 70 milyar 746 milyon 954 bin dolar olarak hesaplamış. İş günü kaybını hesaplamış üçüncü kalem olarak da. Burada da arkadaşlar 2 milyar 911 milyon 937 bin dolarlık bir zarardan bahsediyor. Kahramanmaraş depreminde toplam zarar 84 milyar 64 milyon 233 bin dolar. Bu hesapları nasıl yaptığı konusunda bir not paylaşmış. En sonunda arkadaşlar, raporun en sonunda burada arkadaşlar katma değer ve iş günü kaybının bölge ve gayri safi yurt içi hasıla ve istihdamının 2 aylık gelirine denk kabul edildiği belirtilmiş. Konut zararı arkadaşlar, konut zararını da arkadaşlar şöyle hesaplamış. 2021 dolar verisiyle Marmara depremi hasarlı konut bölü hane halkı sayısı oranını kullanıp 2,04 katsayısıyla hesaplanmış. Yani 1999'da konut fiyatı metrekarede 323 dolarken 2021 konut fiyatı 700 dolar metrekare olarak belirlenmiş. 100 metrekare için belirlenmiş. Yani burada Marmara depreminin sonuçta 2021 dolar verisiyle hasarlı konut bölü hane halkı sayısı oranını kullanıp 2,04 katsayısıyla çarpmış. Metrekare başına da 700 dolar almış arkadaşlar. Burada hesaplamaları, çalışılan iş gücü kaybını da arkadaşlar İstihdamın 2 ay kesileceği şeklinde almış. Aylık asgari ücreti de 300 2021 yani rakamını kullanmış. Ne yapmış? 329 dolar almış. Yani bir şekilde bazı bu tip durumlarda bazı varsayımlar yapmak durumundasınız. Başka şundan bahsedebilirim size. Şimdi depremden sonra büyük bir göç dalgasının Adana'dan İstanbul'a kadar geniş bir coğrafyaya doğru gerçekleşeceğini tahmin etmiş. Burada demografik yapının etkileneceğini ifade etmiş. Bununla ilgili de bir araştırma raporu hazırlamaya başladığını belirtiyor Türkonfed uzmanları. Bir başka etki arkadaşlar, 2023 yılı bütçe açığına artırıcı yönde bir etki yapacağı ifade ediliyor. Bu 2023 yılı bütçe açığı 659,6 milyar lira olarak belirlenmişti. Bu mevcut şartlar altında bütçe açığının en az 1 trilyon liranın üzerine çıkmasını beklediğini ifade ediyor. 2023'te nominal milli gelir 18 trilyon lira olacağı düşünüldüğünde bütçe açığının milli gelire oranının %5,4'ün üzerine çıkacağı düşünülüyor. Evet, Türkonfed'in önerileri var. Eğer diyor depremin makroekonomik ve sosyoekonomik analizleri doğru yapılırsa doğru politikaların kurgulanmasına yardımcı olur şeklinde bir düşüncesi var. Haklı. Depremle ilgili yasal düzenleme ve kurumsal yönetim konuları gündeme alınıp depreme dayanıklı daha iyi bir şehir planlamasına doğru örgütlenmelere fırsat verilmelidir diyor. Burada sanırım 2013 senesinde Türkiye Mühendisler ve Mimarlar Odası Birliği'nden alınan bazı yetkilerin iade edilmesi konusunda akla gelen ilk önerilerden birisi bu. Deprem sonrası yeniden inşa ve ekonomik rehabilitasyon süreçlerinde piyasa ekonomisini de esas alan bir ekonomik gelişme yaklaşımı çerçevesinde konu ele alınmalıdır. Yani bu piyasa dışı çözümlerden uzak durmak gerekiyor. Çünkü piyasa bir süre sonra en etkin çözümü yaratacaktır şeklinde bir bunu analiz edebiliriz. Tabii burada kamunun yönetici, yönlendirici ve düzenleyici rolünü de belki buraya eklemek gerekiyor arkadaşlar. İleriye yönelik yapılması gereken deprem riski ve ekonomik hazırlık çalışmalarında bilimsel yaklaşım ön plana çıkarılmalıdır. Bu konuda herkes hemfikir fakat bir süre sonra az önce söylediğim gibi maalesef siyasi düşüncelerle, rant düşünceleriyle bundan hızlıca uzaklaşıyor Türk toplumu. Böyle bir geçmişten ders almama şeklinde bir maalesef kötü bir yönümüz var Türk milleti olarak. Burada bir örnek vermiş Türkonfed. Örneğin iki Türk deprem bilimci sismolog Alaska Üniversitesi'nden Ezgi Karasözen ve Boğaziçi Üniversitesi'nden Didem Canbaz'ın ortak yazarı olduğu 30 Mayıs 2020 tarihinde yayınlanan bir makalede 24 Ocak 2020 tarihli 6,8 büyüklüğündeki Elazığ depreminin Doğu Anadolu fay hattında büyük bir kırılmayı haber verdiğine işaret edilmiştir şeklinde bir cümleleri var. Acaba bundan kim haberdar oldu? Başta AFAD olmak üzere, başta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olmak üzere ve ülkenin genel güvenliğinden sorumlu kurumlarımız var. Yani güvenlik sırf askeri boyutu değil, askeri saldırı boyutu değil, bu tip konuları da içeren bir şey olmalı. Milli Savunma Bakanlığı var, Türk Silahlı Kuvvetleri var, Milli Güvenlik Kurulu var.
Acaba onlar bu konulardan ne kadar haberdardı? Bu kadar net bir uyarı konusunda bundan ne kadar haberdardı? Onu da dikkatlice incelememiz gerekiyor. Evet, Türkonfed'in raporu web sitesinde bulunuyor. Oradan kolaylıkla indirip siz de ayrıntılı bir şekilde, daha ayrıntılı bir şekilde okuyabilirsiniz. Sanırım kısa bir süre içinde bu raporların sayısı artacaktır. Fakat bu yerli kaynaklardan gelen ilk rapor olması açısından oldukça önemli. Rakamı bir kere daha hatırlatayım size arkadaşlar. 72.663 can kaybı, 84 milyar 64 milyon dolar civarında da bir mali hasardan bahsediyor Türkonfed'in raporu. Bu konuyu takip etmeye devam edeceğiz. Burada yönelttiğim bazı eleştiriler var. Bu konularda farklı, eğer ilgili kurumlar açıklama yaparsa, bazı duyurular yaparsa onları da buradan paylaşmak boynumuzun borcudur. Hepinize sabır içinde günler diliyorum.